İnsan yorulunca en çok doğaya sığınırmış. Sesi çıkmasa da kalbi susmazmış doğaya sarılınca. Bazen aradığımız mucize çok uzaklarda bir yerde saklı sanırız. Ama aslında her şey zaten gözümüzün önündedir. Bir çiçeğin açması, bir damlanın düşmesi, toprağın kokusu, her şeyde bir mucize var. İnsan bazen çok hızlı yaşar ve fark etmez bazı şeyleri. Yavaşla, bir ağaca yaslan. O an hayat sana fısıldar. Mucizeyi çok uzaklarda arama. Doğa zaten her şeyin cevabı. Bak, dinle, hisset. Gerçek yaşam orada başlar.